İzleyelim Ahmet Çakar'ın reklam arasında motoru duvara çarptığı anın görüntüleri ekranda.
Göster motor kazasını. Hakikaten hocam motor.
Evet, gelsin.
Bak.
Evet. İşte inanılmaz bir şey.
O inanılmaz bir şey ya. Bak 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 bak.
Biri
Bak.
Kim kaçıyor?
kaçıyor ya, biri kaçıyor. Kim o?
Hayır, o çocuk beni tutmaya çalışıyor, motorun sahibi.
İbrahim.
Buradan kaçan oldu birisi.
Bir daha gönder, bir daha. Bak.
O kaçan Sezgin
Ekranı al.
Bak Allah.
gelmezmiş. Sezgin gelmezmiş kaçan.
Ay hocam.
Hocam yine yere düşmemişsin. Yere düşmemişsin.
Evet.
Kama bak bak beli kötü, ayağı kötü.
Allah'tan bak. Bak bak yere düşmemişsin Allah.
Evet, sekiyor Ahmet Çakar.
Allah bak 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 bak. Bak. Ya arkası nasıl kalkmış ya?
Of, bak havalandı.
Sezgin abi kaçıyor bak korkudan.
Hocam motorun arkası havalanmış.
Sezgin kaçıyor.
Sezgin abinin ne işi var burada ya?
Sezgin bak kameranın arkasında Sezgin kaçıyor.
Sezgin abi de ki bu gözlemci motorcu.
Sezgin bakayım.
<laughs> Motor, <laughs> yani motorla bir gözlemci.
Ona röntgenci denir. Röntgenci. Bizim bildiğimiz gözlemci falan röntgenci
Göz... <laughs> Hocam sen motora
Bak bak.
denir.
binerken o da röntgen yapıyor.
Bak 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 ya bak bak.
Hay Allah'ım ya.
Bak nasıl kaçıyor.
Sezgin kaçıyor
Selam
Korktu ya,
korkudan.
gözlemci.
korktu. Korktu Sezgin.
Hocam sen motora binerken Sezgin abi de dikizliyor.
Ya yeter be Rasim be,
Yeter oğlum, tamam.
E bak hocam şu hale bak ya, şu hale bak
dur ya.
Evet.
ya. Hiç mi utanmadın hocam, şunu
Ay ya bırak şakaya
Bak evet,
göster.
vurmayın işi ya vallahi bir.
Serkan büyüttü görüntüyü, daha güzel gözüküyor şu anda.
Hocam yemin ediyorum.
Az yok mu daha geniş açı?
Hocam yemin ediyorum Allah vallahi Allah korumuş ya.
Tepeden kamera olduğu için Sinan abi
Ya her şeye
Hocam Allah'tan.
anca bu kadar.
gülüyorlar ya.
Kız böyle yavaş gibi görünüyor kız. Halbuki hızlıydım.